<laughs> Dur ben kestirme bir yol bulayım. <laughs> Doktoru doktora bak. Doktor iyileştirdiğine bin pişman. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Au. Duy kalkma. Otuy otuy. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Buggy Huggy kanalında e, tepki vermeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son neler olmuştu diye şöyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Sanki Queen Banselia'nın mekanı, kraliyeti yıkılıyordu. Öyle hatırlıyorum. Ya bak bak yerinde değil, bak şu an yerinde değil.
I brought you a present.
Kraliçem, kraliçem hoş geldin, otur tahtına.
I leave it here.
Ben soytarıyım, senin soytarınım. Güldürmeye çalışayım mı sen? Ana bomba. Bum, bak gül, gül hadi bum, bum be, bum. Şakacıktan koydum onu oraya sen gül diye.
Your reign is over.
<laughs>
No!
Burada, burada, burada. Şerif Toaster hainlik mi yapıyor tam anlamadım ve burada bitmişti P S C. Biz kaçıyoruz. Patlama oluyor ama merak etmeyin. Çok hafiften bir tüy döktük. Çok hafif bir tüy döktük, bir şeyimiz yok. Kraliçem, iyi misiniz diye kontrole geliyoruz P S C'ler. Aa, o değildi, güvenyumlar gitti. İsraf oldu, bütün güvenyumlar gitti. Kraliçem bari siz iyi olun lütfen. My queen. Aha, aha kapı açıldıydı evet en... Aa, syringeon, Doktor syringeon. Kraliçemizi kaçırdı. Onun peşine düşmeliyim. Ama bana yeni bir Kia kumandası gerek. Ah, Jumbo.
I'm here. Get on the second barrel.
Şerif Jumbo ile ilgilen kanka. Benim gitmem gerekiyor.
Run.
Şerif peşimden gelmesin o. Çok iyisin Şerif, kapıyı kapattı. Evet. Ah, Doktor syringeon neredesin ha? Hmm. Seni bulacağım. Seni bulacağım ve kendimi sana ameliyat ettireceğim. Neden biliyor musun? Çünkü çok huzursuzum.
Ben Ben.
Yani bu huzursuzluğumu al, içimdeki huzursuzluğu, mutsuzluğu lütfen doktor. Doktor. <laughs> Pisicik, bu doktora ihtiyacım var. Burada bir görev yapıyorum galiba. Aa evet, bam.
Queen Bouncelia.
Aha, doktor konuştu. Doktor. E, ben randevu aldıydım bugün özel ama. Acaba e, veterinerlik de yapıyor musunuz yoksa sadece doktorluk mu? Ha? <laughs> Sen deliysen ben daha deliyim doktor. Pisicikler, burada görevler yapıyoruz. Mesela Queen Banselia'nın vücut parçalarını buraya koyuyoruz. Bamba'nınkini koyduk. Sıra Şerif'te galiba. Evet, Şerif'in kolu, bacağı, gözü. Artık her neyi varsa. <laughs> ee, bu ne lan? Tetsur'un şey oyuncak kolu değil mi o yılan görünümlü? Aha Şerif'in kafası. Aha Şerif'in kolu. Aha Şerif'in <laughs> bacağı. Oğlum bu video bayağı komik lan. Hoşuma gittin video. Evet, sıra Jester'da galiba. Bırak on ikini yapmayak, bırak. Gerekli galiba doktora ulaşmam için. Tamam.
Aa, Bambelena. Merhaba, hi. Tamam, bu Jester'ın pisicik. Elini aldık. Yılan kolunu aldık, şaka kolunu. Bir de kafasını aldık. Yeterli bu kadar be kankam. Ha? Tamam, evet.
You did a great job.
Oo. P S C aşırı heyecanlıyım. Devamında ne olacak? Tamam, mekana giriş yaptık. Buraları geç geç geç. En son bize tavandan merhaba dedi. Abi bak şu sahne çok ya.
You did a great job.
Kocaman bir şey.
You are going with me.
Ellerine bak. Ha, lan ne, çek, ne çekiyorsun lan? Ha, ameliyata mı gidiyoruz kanka?
Greetings, assistant.
İçimdeki mutsuzluğu al.
Kittysaurus is badly wounded, but I will fix it.
Bu kim? Aa. Dino, Dino, Dino Cat.
You are going to help me.
Dino, Dino Cat. Bu senin adamın değil mi?
Bring the scalpel.
Onu ben öldürdüm. Kanka boşuna uğraşma, öldü o. Artık yaşayamaz o kanka, yaralı değil, onu öldürdüm. Aha. Onu tedavi etmemi mi istiyorsun? Tamam. Ee, açalım. İçini açalım kanka. Ben şey oldum arkadaşlar. Hemşire. Ameliyat hemşiresi oldum. <laughs> Başka ne lazım? He? Bakayım bakayım bakayım. Ne istiyor ki? Onu, onu anahtar mı? Kanka araba mı tamir ediyorsun? Dino Cat mi iyileştiriyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum içine bir şeyler atıyor.
Find the syringe, quickly.
Doktor, ne yaptığını biliyorsun değil mi? Aha, al bir şey daha istedi benden. Kanka sen bana bir doktor belgeni göster bakayım.
Bring the Givanium from the castle.
Bir diplomanı göster bakayım. Şşş.
Monkey has rage.
Ben korkmaya başladım ya la. Al gene bir şeyler istiyor benden P S C. O ne?
Hey, partner, I've been following you.
Ah, Şerif ne yapıyorsun lan orada?
Let's try swapping Givanium.
Oğlum vente girecek zaman mı lan?
Maybe we can get along with Kitty.
Lan kraliçemiz öldü. Yaralı. Meow, meow.
No, what have you done?
<laughs> Oğlum iyileşti harbiden lan. P S C aşırı heyecanlı ilerlemiyor mu? Hadi devam edelim.
Greetings, assistant.
Dino Cat iyileşiyor.
Kittysaurus is badly wounded, but I will fix it.
Bize bayağı zorluk çıkarmıştı ve ben onu iyileştirdim yani patilerimle yardım ettim Doktor e, Syringeon'a.
Me. Bring the scalpel.
Finalde umarım o da benim içimdeki bütün kötülükleri, mutsuzlukları alır, beni de ameliyat eder. Bak şimdi uyanacak. Ama can çekişiyor gibi.
No, what have I done?
Oo, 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 seni iyileştiren doktora ne yaptın?
Well done, partner. You got Go, Kitty.
Şerif, Şerif üzerine atladı. Dık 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 gidiyor vallahi.
Partner, keep up.
<laughs> Doktor da önden gidiyor lan, beni unuttunuz. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Saçmalığa bak. Seni iyileştiren doktoru sen git parçala. Üzerinden at. Ondan sonra Şerif onun üstüne atladı. Şerif'e neden zarar vermedi ama onu da anlamadım. Aha koşuyor. Vallahi Şerif hala üstünde. <laughs> Dur ben kestirme bir yol bulayım. <laughs> Doktor doktora bak. Doktor iyileştirdiğine bin pişman. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Au. Aşırı eğleniyorum şu an. P S Aa, aa, gene gene bir deprem gibi bir şey oldu. Aa bu ne? Aa Kia. Devasa Kia, dev Kia. Ki, Kia, kiven, güvenyum mu içtin kanka bu kadar büyüdün? Hı.
Burada bir bulmaca var, şifre var, onu hemen hallediyorum. Abi ki ya harbiden gelişmiş, büyümüş. Hmm, yapay zekada indirdin mi kanka kendine he? ChatGPT değil, ChatGPT. Hu hu. Bizimkiler nerede bu arada? Aha, hala daha kovalamaç devam ediyor. <laughs> Dinoket'e bak. Kiha o değil sen bayağı gelişmişsin kanka. Hayır hayır değişmemişsin. Gelişmişsin aynı benim gibi. O oğlum şeyleri var. Lan Kiha'nın şeyi var. Tekerlekleri var, aşağı iniyor aynı uçak gibi. Pisicikler bu son video final verelim. Sonra devam ederiz gene. Bakın Kiha'nın tekerleklerine bakın, aşağı inecek. Cıbızıp diye açılacak bak şimdi bak. Tek tek tek. Oğlum bayağı da hızlı la. Oradan bir şey alıyor sesleri gibi. Ha bakın Kiha'nın tekerleklerine bakın. Evet ve kapı açılır. Bizimkilerin yanına artık gidiyorum galiba. Syringeon, Dino Cat, Sheriff Toadster. <laughs> Mau, mau. Hala can çekişerek koşuyor ve Şerif bana bir şey anlatıyor. El işareti yaptı. Ben ona pat işareti yapayım mı? Ha? Ha? Ana.
You again.
Doktor?
You can't reach me.
Ulan gene bak benden ne istiyorsun?
I'm about to finish work on my best creation.
Aha, hey, bebişim, miniğim. Seni ana kaç tane minik var? Oba! Nap nap saldırıya geçti de. Nap nap sen kanka sinek ısırığı gibi kaldın ya doktorun yanında.
Useless. I'm just finishing up.
Galiba Nap Nap öldü. Bu sefer öldü. Banban öldüremedi ama Doktor Syringeon e, Nap Nap'ı öldürdü galiba. Hayır, Nap Nap ölmemiş. Ha, şu şeylerin içinden çıkıyor. Onları ben açıyorum. Oo tamam. Kapalı ventler var ya pisicikler, ufak dolap gibi. Onun içinden çıkacak. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. <laughs> Yarasa gibi çıkıyor, atlıyor ya üstüne. Aa diye. Aşırı komik ya. O değil ya, doktor camı kırdı ya la.
By the way, did you know that Chuggy can not only turn into a monster, but also help us grow up?
Hadi minik o plan sıra sende. Çıkar bakalım o kutudaki napnabı. Hadi, hadi miniğim. Hadi, hadi nap nap. Yes. Çık bakalım. <laughs> Oğlum birden fazla nap nap mı var onu da anlamış değilim. Aa, evet Kiha da geldi. Aa, elektrikler gitti. Ha bir kapı. Kapıyı açtık. <gasps> Oo, teke tek kaldık ha.
Now I'm bigger than fifty pounds.
Boss fight. Final boss fight. Var mısın ha? Gel gel.
Prepare to meet with my new creation.
Bırak bırak. He? Aha on biri çekti onun arkasından. Kimdi lan o? Aa, kim çekti lan onu? Bir dakika, yoksa kuyruğu var mı? Onu çektiğine göre kuyruğu mu var Doktor Syringeon'un?
Peki Doktor Syringeon'u kim çekti? Arkasındaki kimdi? Şerif miydi? Dino Cat miydi? Dino Cat olsa yok, o çığlık atıyordu, o kendine değil. Kimdi bunu yapan? Bunu yapan kimdi öğrenmek istiyorum ve, ve bunu öğrenmek için bir sonraki bölümde bu kanalda olmak zorundasın P S C. Hemen bildirimleri aç, bu videoya like at, yorum yap ve bölümün devamının gelmesini bekle. Çok yakında gelecek, siz yeter ki like atın, yorum yapın. Banban dört e, resim videolarınıza tepki videosu da gelecek, hiç merak etmeyin. Gaffur'a da çok güzel video gelecek. Bu aralar gene bir tık tüy dökmeye başladık P S C. Tam tüylerimiz dökülmüştü, hani toparladık. Bayağı bir toparladık hatta, tüylerimiz kabardı, kabardı, kabardı. Şimdi tekrardan pufuduk pufuduk tüylerimizi dökmeye başladık. Sahip de kızmaya başladı bana bu arada, evde tüylerim dökülüyor diye. Bir konuşan kedi eğer tüylerini döküyorsa güçsüzleşiyor demektir. Bu konuşan kedi kuralını bilmeyen var mı aranızda? Ha P S C. Hadi dökülen tüylerimizi geri çıkartalım. Videoya like atın, yorum yapın, minnak kedi patilerinize destek olun. Tüylerimiz de yeniden capcanlı daha güzel çıksın inşallah pisicik. Yes, yeni yepyeni tepki videolarında görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Bay bay.